Fatiha. Selam. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayihina Destur Mevlana İnşallah, Fazla Hasan Şeyh Muhammed Hakkani Tarikatına sahbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, kuvvetli olan kimdir? Pehlivan olan, kuvvetli herkesi, yani o kuvvet insanların dövüp onu bunu yenen insan mıdır? O değil diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Öfkesini yenen insandır kuvvetli. Onu yenmek başka insanı yenmekten daha zor oluyor. Onun için insan oğlu nefsine tabi olunca o aklına gelmez. Gelen ben yeneceğim, beni kızdıranı ezeceğim, döveceğim diye düşünür. Onlar nefsin şeyidir. Nefsini hükmeden, nefsine zapt eden, öfkesine hakim olan insan, o kuvvetli olan odur. Öfkesine hakim olmayıp da öfkesini insanlara ya kızdığına ezerek, döverek filan olan insan, o iradesi zayıftır. İrade zayıf olunca bir kuvvetli sayılmaz insan. Hatta şey daha ilerisi, öfkesine, öfkelendiği şeye affeden insan, o daha da makbuldur Allah katında. Onun için bu insanların, bu zamanın insanları her öğrettikleri şey kızacaksın, öfkeleneceksin, hakkını isteyeceksin diyor.
O da işte şeytanın bir oyunudur. Bunu yaptıkça daha beter, daha fazla kendisine zarar geliyor. Etrafına zarar geliyor. Öfkeyle kalkan zararına oturur, oturur derler atasözümüz. Onun için bu hakim olmak lazım. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İnnemel ilmu bitteallem, innemel hilmu bittehallem. İlim öğrenerek olur. İlim dedi de öfkeye halim selim olan insan da o da öfkesine öfkesini kontrol edip ona hakim olan insan halim dedi hem öfkesine hakim olan insan Allah'ın makbul olan insandır Allah indinde. Allah muhafaza etsin. Zor işte dediğimiz gibi yani Peygamber Efendimiz'in dediği zor meseledir ki onu hakim olan kuvvetli oluyor. Evet, olmayan da ben kuvvetliyim dese de esasen kuvvetli değildir. Nefsine mahkumdur, öfkesine mahkumdur. Allah muhafaza etsin. Allah yardımcımız olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.